King Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben Şef Rafet İnce. Şefin sağlıklı masasında bugün kinoalı, bıldırcın yumurtalı muhteşem bir domates dolması var. Genelde dolma dediğimiz zaman akla hep böyle pirinç, kıyma, soğan, çeşit çeşit dolma yapabilirsiniz. Ama biz bugün aslında biraz daha işin sağlıklı boyutunu düşünerek şeker, yani pirinçten biraz uzaklaştık. Domates dolmasının içerisine kinoa, sarı kırmızı biber, taze nane, dereotu, kekik, fesleğen, biraz otgillerden içerik hazırladık. Şimdi bunun içerisine tuz, karabiber, son olarak şöyle zeytinyağımı ilave ettim. Güzelce karıştıracağım. Domateslerimin içerisini doldurduktan sonra Magic Fry'da güzel bir şekilde üstünü kızartacağım. Hem üstü kızaracak hem de domatesin etrafı güzelce pişmiş olacak. Şöyle yapıyorum. Böyle yaptım. Ortasına hafiften şöyle bastıracağım ki yumurta da tam üzerine, bıldırcın yumurtası da otursun. Bakın rengarenk, cıvıl cıvıl. İlkbahar ve yaz renkleri. Ben bugün domates dolması yapıyorum. Siz arzu ederseniz lahana sarması, biber dolması, pazı sarması, etli pazı. Yani ben burada biraz işin sağlıklı ve az yağsız tarafını gösteriyorum. Sizler Anadolu halk mutfağına ait ve saray mutfağına ait birbirinden lezzetli yemekleri de Magic Fry'da pişirebilirsiniz. Şimdi bıldırcın yumurtasını şöyle aldım. Üstüne şöyle boşaltacağım. Şimdi domates dolmasının üzerine bıldırcın yumurtalarını ilave ettikten sonra yavaş bir şekilde domateslerimi şöyle fritözümün alt kısmına yerleştiriyorum. Ben bıldırcın yumurtası kullandım. Sizler normal yumurta kullanabilirsiniz. Dolmalarımı bu şekilde yerleştirdim. Ve şimdi pişirme zamanı. 180 derecede yaklaşık 20 dakika boyunca hem altını hem üstünü güzelce kızartacağım. Ürünü yerleştirdim. Şöyle et pişirme kısmına getirdim. 180 dereceye aldım. Daha ne olsun? Ben bir şey yapmıyorum. Her şeyi Magic Fry pişiriyor. Ben sadece içini dolduruyorum, doğruyorum, kesiyorum, bırakıyorum. O kendi kafasına göre pişiriyor. İşte olması gereken bu. Şöyle yaptık. Allah'ım şuna bir bakar mısınız? Tabakta görseniz daha güzel. Bakın efendim, daha ne olsun? Rafet Şef dolma yapıyor. Börek yapıyor, ekmek yapıyor, sufle yapıyor, kek yapıyor. Yapmadığı bir şey yok. Magic Fry'da bugün sizlere bıldırcın yumurtalı, kinoalı muhteşem bir domates dolması hazırladım. Afiyetle sizler de yapın, afiyetle tüketin. Bana afiyet olsun, size kolay gelsin. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.